Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere G T A Vice City Türkçe yama nasıl yapılır, nasıl kurulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki dostlarım. Herhangi bir video attığım zaman hemen takipte kalırsınız ve dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Şimdi dostlar, ben bu videomda sizlere G T A Vice City Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim. Fakat öncelikle şunu bilmenizde bir yarar var. G T A Vice City'nizin kurulu olduğu yeri bilmeniz lazım. Bunu öğrenmek için şöyle yapabilirsiniz. Eğer siz internetten crack indirdiyseniz buradan sağ tık yaparsınız kısa yoluna. Dosya konumunu aç dersiniz ve buradan Vice City'nin kurulu olduğu dosyayı yeri bulursunuz. Eğer siz Steam'den aldıysanız da bu sefer bu bilgisayara geliyorsunuz. Yer adresi C, program dosyaları seksen altı. Buradan Steam'i buluyorsunuz. Sonra buradan arkadaşlar Steam Apps'e geliyorsunuz. Common diyorsunuz ve burada G T A Vice City'nin kurulu olduğu yer gözüküyor. Buradan da bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Türkçe yama için şu dosyayı indirmeniz lazım. Bunu sizin, e, yorumlar kısmında linkini bırakacağım. Yani siz yorumlar kısmında indireceksiniz ve buradaki Türkçe yama adlı dosyayı indireceksiniz. İndirdikten sonra açacaksınız ve açtıktan sonra burada bir setup karşılaşacak. Setup'ı çalıştırıyorsunuz. Gelen uyarıya evet diyorsunuz arkadaşlar ve direkt size böyle bir ekran karşılayacak. Şimdi buradakine sonraki diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sonraki diyorsunuz. Şimdi bu kısım arkadaşlar G T A Vice City'nizin kurulu olduğu yeri yazmanız gerekiyor. Göz at dersiniz. Zaten size az önce gösterdim. Vice City'nizin kurulu olduğu dosya yeri oradan o şekilde yapacaksınız. Yaptıktan sonra sonrakiye basıyorsunuz. Ayrıca şunları da yapmayı da unutmayın. Bakın bunlar da çok iyi. Mesela bu mouse sorunu hani bir yukarı aşağıya yavaş gitmeme, hızlı gitmeme onu çözüyor. White screen'i de çözüyor. Bunları da ayrıca tik yapmayı da unutmayın. Sonra sonraki diyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Ve Türkçe yama kurulum işlemi bitti. Şimdi gelin sizlerle beraber Türkçe yamayı bir test edelim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Vice diye geçtik ve gördüğünüz üzere şu anda Türkçe yama başarılı bir şekilde kurulmuş oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Eğer aklınızda herhangi bir soru takılırsa veyahut da başka bir şey olursa yorumlar kısmından da sorabilirsiniz arkadaşlar.
She's always giving me a hard time.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.